Word, Excel, PowerPoint gibi ofis programlarını çalıştırırken bize artık daha fazla seçenek sunmaktadır. Örneğin Başlat menüsünden PowerPoint iki bin on üç programını çalıştırdığımızda başlamak için daha fazla seçenek karşımıza çıkacaktır. Boş sunu ve ekranda hazır olarak gelen şablonları kullanarak istediğimiz herhangi bir şablonu çalıştırabilir. Ya da Word iki bin on üç programını çalıştırdığımızda ekrana boş belge açmamızı ya da hazır şablonları çalıştırabileceğimiz daha fazla seçeneğin bulunduğu bir pencere ekrana görüntülenir. Başlatmak istediğimiz şablon dosyayı ya da boş belge seçeneğini seçerek daha fazla seçenek ile ofis programlarına başlamamızı sağlayacaktır.